Kaptan sıcaktan conta yaktı. <laughs> Ben yaktım.
Sen yaktın. Dikkatli bakacağım böyle.
Nasıl bakacağım, hareketi göster bakayım.
Uyanık bakacağım. Uyanık böyle.
Böyle hareket bir böyle göster hareket.
Zehir gibi bakacaksın böyle ha.
Hava esiyor. Şey çok yordu kaptan ya.
Sabah şey yaptık ya.
O yedi burunlar dedikleri.
Ah, yedi burunlar adı vardır.
İyi.
Adı.
Biraz yordu ya.
Ya zaten biz adını duyunca korkarız.
Aman.
Tamam.
Tamam. Dik çek bir de. Dik çek bir de.
Abone olmayı unutmayın dostlar.
Evet, bizi takip edin, abone olun.
<laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın. Ben öne gidiyorum.
Hadi ama çıkacağım ben.
Tamam. Çok da güzel bir liman. Karşıya falan koyamaz mıyız acaba? Bir alışveriş için falan. Hemen limanın girişinde şöyle bir plajı var. Buyurun size rota. Şöyle içeriden dönseydin. İçeriden dönseydin. Bot var peki. Evet, şimdi botumuzu atladık. Kalkan'a doğru, limana doğru gidiyoruz. Botu bir yerlerde bırakabilirsek şöyle bir çarşının içini dolaşacağız. Şu anda limana giriş yaptık. Günlük gezi tekneleri herhalde bunlar. Vallahi bir 3 gündür karaya ayak basmıyorum. Şu anda karaya ayak bastım. İnanılmaz mutluyum.
Moby Dick teknesinin kaptanı da sağ olsun
Dur şuradan bir tekneme bakayım.
yardım etti. Kaptan tedirgin kaptan. Vesveseli kaptan. Teknesine gitsin baksın. Biz de sizinle böyle liman manzarası seyredelim. Oh. Ve karada olmak da ayrı bir mutluluk ya. Nasıl sallanıyorum biliyor musunuz? İçmeden sarhoş oldum.
6,5 metreyle maşallah siz oradan buraya kadar, İzmir'den buraya iyi gelmişsiniz ya.
Göcek. Yok
Şunlar koyun içinde korkuyoruz biz 6,5 metreyle.
Yok
Hayır bizde şey var, balık tekneleri falan var, şeyler var da. Değil mi? İyi.
şeyden
Güzel. Havada esiyor sürekli.
Hava esiyor. Şey çok yordu kaptan ya.
sabah şey yaptık ya.
O yedi burunlar dedikleri.
Ah, yedi burunlar adı vardır.
Hii.
Adı.
Biraz yordu ya.
Ya zaten biz adını duyunca korkarız, tamam mı?
Aman. Vallahi.
Bütün denizciler korkar. Buraya geldiyse var ya illa ki adam yani normalde 5'te 6'da çıkacaksa var ya 3'te 4'te var ya havanın böyle yattığını hissediversin 3'te çıkar gider o burnu geçmek için yedi burunları yani Fethiye tarafına gidecekse.
Perişan etti bizi ya.
Aha, güzel.
İçimiz dışımıza çıktı.
Evet, güzel yaptı.
Gelirken yine iyiydik, sen boş ver. Dönüşü daha şey olacak, muhteşem.
Dönüşü şey yapacaksınız, hava gece kalıyor ya.
Kaptan şey var mı? Kalkanda rampa var mı? Tekne atıp çektikleri ufaklar için.
Rampa şurası var.
Ha dur bakalım o zaman. Eğer şeyse
Kim kurtarıcı çağırırsınız?
Savaş abi. Yok şeye İzmir'e götüreceğiz de bizim abi geliyor zaten.
Ha direkt İzmir. He tamam.
Biz abi hem kara hem deniz. Fatih Sultan Mehmet hesabı biz.
Aha. Siz güzel mi sistem sizin ya? 10 numaraymışsınız.
Karadan aşırıyoruz şeye. Nereye? Göcek.
10 numara.
Göcek'ten Kaş'a. Hatta nereye?
Evet.
Kekova. Geçen sefer şey yaptık.
Siz şeyde marinada para da vermezsiniz siz fazla. Kayıt mı alıyorsunuz?
Evet.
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 <laughs>
Marinada fazla para da vermezsiniz.
Girmiyoruz ki.
Ay girseniz de ufak ya kayık tekne.
Tabii. Yunan almıyor.
Hı?
Samos'a gittik mesela.
Evet.
Yunan almıyor. 7 metrenin altına orada para yok.
Niye? Ha 7 metrenin altına. Ha para almıyor.
Elektriğe para almıyor. Suya para almıyor.
Ha para. Siz yurt dışına da çıkabiliyorsunuz ona. Şey evraklar ona göre uygun.
Tabii tabii.
Ha, güzel, güzel. Ya şey burada da ne alacaklar yani en fazla 100 lira falan tutar yani bir gece konaklamaya kalsan 50 lira 100 lira tutar yani.
Tabii tabii bir şey. Tabii.
İyi misiniz sistem?
Vallahi arkada kalıyoruz. O Yeşilköy tarafı güzel.
Şeyi soracağım. Şimdi biz Kekova'ya geçeceğiz ya. Kekova'ya geçişte tehlike var mı?
He keko.
Gene sabah geçeceğiz ama.
Yok yok. Yok şeyden mesela rüzgar hep şu anda batıya.
Ha, arkadan yapacağız geçeceğiz.
Batıya. Arkadan alıp devam edip gideceksiniz. Yani bu havada bile ne güzel gidersiniz siz.
Bir iki gün daha böyle zaten.
Evet. Sürekli böyle koca yazdan yani yaz yapmadı da yaz yapmadı.
Rahat ederiz. Yaz hep böyle. Ha.
Yani yazımız yok. Her gün esiyor.
Ağustos'ta yapacak galiba bu sene ya.
Ağustos ya şu anda yarı oldu ya sezon yarıdır bizde yani.
Mevsimler kaydı galiba.
Tabii.
Temmuz 15 dedi mi yarı geri döner.
Abi 25 derece su sıcaklığı ya.
Hı?
Göcek'te 25 dereceydi su.
Yani şey üşüyoruz. Daha bizim ihtiyar var.
Tabii tabii. Ha.
Aa yok ihtiyar var bizim Kemal amcamız var. Normalde Haziran 15 dedim denize girmeye başlar.
Siz kaç senedir yapıyorsunuz?
Ben 18 senedir. Yani 18 sene yat. Yani önceden 94'te balıkçı ile başladık.
Bayağı dolmuş yani.
Geçtiniz böyle. Sizin mi?
Bak kendim.
İyi, süper. Maşallah güzel ama.
Sağ ol.
Hep şöyle tik görünse ya, neden beyaza boyarız ya şu tek?
Beyaz bakımı zor oluyor sonra. Açık güneşte açılma bakım.
Doğru.
Bu altı şey de yürüme yerlerinin altı da beyaz. Bak şu beyaz ya.
Her yaptık değil mi bunun için?
Size Moby Dick botun
Yani yok. Yürüme yerleri
Kalkan turunu da şey yapayım, göstereyim haritasını. Şimdi biz işte şu taraftan döndük, böyle geldik. Hop kalkana. Kalkandan gene döneceğiz. Haritadan hop Kaputaş, Kaş. Siz de gelirseniz
Ama Rus'ta da
çok güzel böyle tur yapabilirsiniz. Teknesi de çok güzel bu arada kaptanımın.
adaya var. Sabah biz daha 10.30 demeden adaya varmadan hava esmeye başlıyor. Döndür şey bir de artık vardı ya işte geçen günlerde.
Şimdi My Floki'yi takip edin. My Floki.
YouTube'da.
YouTube'da.
My Floki.
My Floki. Bizim teknenin adı Floki.
Evet.
Biz gezilerimizi o
Evet.
Böyle kayda alıyoruz abi.
kanaldan yayınlıyoruz.
Hem hatıra oluyor.
Evet.
Hem de sen de bir anı olarak bizde kalacaksın Deniz abi.
Evet.
Geleceğim tamam.
İzin verirseniz sohbetimizi de yayınlamak isteriz.
İnşallah. Tamam olur olur, sıkıntı yok. My Floki.
Tamam. İznimizi de aldık.
O zaman biz de diyoruz ki Kalkan'a geldiğinizde arkadaşlar Moby Dick Bot özel tur oluyor. Mehtap turları var. Deniz Kaptan'la Recep Kaptan'ın çok şık, çok klas bir tekne. Sempatik bir abi. Eminim hoşça vakit geçirecektir. Muhabbeti çok iyi. Zaten teknede 10 numara şahane bir tekne. Sağ olsun bizi de bağladı. Durum böyle.
Barlar Sokağı gibi bir yere çıktık. Aradan şöyle
Market.
restoranlar, marketler.
Soralım mı ne kadarmış fiyatı?
Diving'i soralım. He?
Diving'i değil, şeyi soralım.
Neyi soracağız? Aa, şey var. Ne kadar güzel hem de. At çek yeri var. Süper. Soralım valla.
Geri döneceğimize yolu Kekova'da dinleniriz. Az dayak yemedik. Dinlenmeyi hak ettin sen. Bence.
Burayı da çekelim bak ne güzel.
Bak. Evet, harika. Gerçekten çok güzel. Savaş abi uygun yeri bulduk.
Ne yapıyor muyuz? Biliyor musun? Rampada. Rampa. Hı. Ne kadar abi?
Atacaksın 150, çekerken 150.
Ha, 150 liraya şey yapıyoruz. Kaç saatlerinde müsait oluyor? Saat.
Sabah mı?
Yani duruma göre bizim teknemiz var da dönüşü buradan yapalım diyoruz. 6 metre bir teknemiz. Romorkumuz gelecek.
Hayır, şu anda denizde mi?
Yok yok bugün değil. Hani olduğu zaman saat kaçla kaç arası oluyor?
9'dan sonra olur.
9'dan sonra oluyor.
Evet.
Tamam.
Hı.
Akşam kaça kadar abi?
5.
5'e kadar. Tamam.
Tamam.
Oldu. Bir telefon var mı? Ben yine de bir alsam şey olarak.
Tamam, benim telefonumu veriyorum.
Tamam. 23'ü uygunsa 23'ü gibi değil mi? 23'ü düşünüyoruz biz dönüşü.
Evet. 23'ünde daha var bizim ya şey yaparız.
Ne zaman isterseniz atabilirsiniz.
Tamam abi. Ben şimdi kapatayım telefonu. Kaptan sıcaktan conta yaktı.
Sıcaktan değil. Sen biliyorsun neden yandığını.
<laughs> Neden yandın?
Sen yaktın.
Ben yaktım. Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa Cenk? Ha?
Kabloya basma. Kabloya basma.
Huysuz kaptan oldu bir anda.
Kendilerinkiler çekmiyor tabii. Bizi çekiyor. Kendi huysuzluklarını çeksene.
Ya ben gayet uyumlu bir insanım Cenk. Senin gibi değilim.
Tabii. Hadi gel o zaman.
Geliyorum. Alışverişimizi yaptık. Kalkandan ayrılıyoruz. Filoki'ye kavuşacağız çok şükür yarabbim. Moby Dick'in kaptanı bir sevimli bir sevimli. Anlatamam. 2 dakikada kalkanla ilgili bir sürü, değil mi, bilgi verdi bize.
Evet.
Şu anda tek istediğim kendimi denize atmak. O kadar sıcak ki dostlar burası, anlatamam. İnanılmaz sıcak.
Bak bakayım, görünmüyor değil mi şu an?
Vallahi şu anda göremiyorum ipi Cenk.
Çapa takılmış olabilir. Gel. Ya da saldılar, bilmiyorum. Bakalım çıkarken yaşayacağız, göreceğiz.
Evet.
Sen biraz uyanık bakacaksın. Dikkatli bakacağım böyle.
Nasıl bakacağım, hareketi göster bakayım.
Uyanık bakacağım. Uyanık böyle.
Böyle hareket bir böyle göster hareketi.
Zehir gibi bakacaksın böyle ha.
<laughs>
Aa, orada mıymış demeyeceğim.
Su o kadar güzel ki.
Çok güzel değil mi?
Anlatamam. Rengi de harika. Isısı da güzel, fena değil. Isınmış.
Güzel, 1-1,5 derece ısındı.
Antalya'ya geldikçe.
Evet, ısınıyor.
Gelsene sen de.
Ben şimdilik girmeyeceğim.
Gidiyorum o zaman ben.
Güle güle. 14 Temmuz'da bir sabah bir tane daha yazılı aldık. Şimdi onu da temizliyorum. Dostlar, Floki'den iyi akşamlar.
Merhaba herkese.
Kalkan'dayız.
Evet, ben bugün çok keyifliyim. Dün geceden sonra, dün gece çünkü çok böyle soluganlı bir geceydi. Şimdi de deniz neredeyse tahta gibi. Ama çok güzel bir meltem var. <laughs>
Gerçekten Kalkan'ın havası muhteşem ya yani.
Muhteşem yani, şu anda muhteşem.
Yeşilköy limanındayız.
Evet. Deniz de çok sıcaktı bugün.
Harika bir yer.
Yani çok hoş, her şey çok güzel.
Zor denizleri geçtik. İlk defa geçtiğimiz denizler.
Evet, evet.
Floki'nin geçmediği denizlerden geçtik.
Normalde, aynen, normalde beni kesinlikle deniz tutmaz ama valla midem alt üst oldu. Perişan oldum yani. O yedi burnu geçene kadar mahvoldum.
Biz de abartıyor muyuz dedik ama bugün Kalkan'da Kalkanlı kaptanlarla konuştuk da Hakikaten cesaret isteyen denizler dedi. Bravo dediler.
<laughs> Evet.
Gururlandık aslında yani.
<laughs> Havaya da girdik.
Bize baktılar, biraz da tekneye baktılar, ondan sonra ya bravo falan dediler.
<laughs>
Hakikaten havaya girdik yani. Biraz şey yaptık.
Havaya girdik. <laughs>
Tabii yani bu iş böyle övünülecek şeyler değil. Yani çok da şey yapamayacağımız, üstesinden gelemeyeceğimiz bir deniz değildi yani.
Yani biz de aslında tedirgin olarak, ürkerek girdik bu şeye, seyahate başladık. Çünkü işte tekne malum. Hava da kötü.
Lütfen şimdi öyle tekne malum ne demek ya?
Yani tekne malum, yani küçük küçük açayım, küçük küçük.
Heh, bir açar mısın onu? Heh, aç onu öyle tekne malum.
<laughs> Hayır, tekneden çok memnunum.
Neyi var tekne malum?
Yani ben onu zaten blogda da yazdım biliyorsun. Hani Neta'nın dışında işte kafamdaki travlar vesaire olmadığı sürece kaç tane tekne gösterdim.
Evet.
Hiçbirini şey yapmadım biliyorsun, beğenmedim.
Evet.
Hani Bavarya bile gösterdi. Onu bile beğenmedim yani. Düşün. Yo, Neta'dan çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. İşte çok keyifli bir oturum alanı var. Hemen mutfağımda rahatlıkla iş yapabiliyorum. Şu alan olduğu gibi geniş. İşte dolabımda, tuvaletimde, yatağımda her şey 10 numara 5 yıldız. Kesinlikle başka bir tekneye ihtiyaç duymuyorum.
Kızlar yok ya. İşte onlar olmayınca tabii hakikaten ya.
Aynen, aynen.
İki kişi için fazla yani.
Evet, evet.
Fazla büyük. <laughs>
Levi Derya. Da o neyse konuyu saptırdık.
Evet.
Ne diyordum? Yani gerçekten hani çok ürkerek aslında yola çıktık. Dolayısıyla ne oldu Cenk, nereye gidiyorsun?
Işığı açacağım ya. Işık yetersiz de.
Ha, tamam.
Hı.
Gelirken hani bitmeyecek gibi geldi yol. Özellikle Patara kısmında. Hani Patara geçişi 40-45 dakika sürdü.
Tabii. Sürdü, sürdü.
Dedim ki bir de ters akıntı vardı. Yani şey
1,5, bir knot, bazen 1,5 knotlara kadar şey yaptı. Hızımızı kesti.
aynen.
Ama yine dalgalar, rüzgar biraz kolayımızaydı yani.
Evet. Evet. Ha, ben şeyi düşünüyorum.
Karşında.
Mesela Ağustos ayında falan gelseydik acaba farklı olabilir miydi? Şimdi Türkiye'nin her tarafında malum böyle yağmurlar, rüzgarlar, seller falan filan var ya. Hani onun da tabii havası mutlaka buraya sirayet ediyor. Ama işte Ağustos ayında gelseydik durum değişik olur muydu bilmiyorum.
Yani.
Yani aslında nispeten kötü bir havada geçmiş olduk.
Olsun, gene de güzeldi.
Neyse, şu anda yani şu andaki keyif hiçbir şeye değişilmez. Gerçekten deniz çok durgun. Evet, hava da çok güzel. Benim bütün yorgunluğumu, günün yorgunluğunu aldı. Senin de aldı mı yorgunluğunu?
Aldı kaptan içe.
Ha, bir de yolda balık alınca hepten aldı.
Ya evet, bir tane de yazılı aldık. O ara kameramızda bir sıkıntı oldu.
Evet.
Kartı dolmuş.
Daha küçüktü bir öncekine göre ama bir tane daha aldık.
Ama evet. Onu da şöyle güzel bir çiğ balık yaptık.
Evet.
Şimdi onu yiyoruz.
Hı.
O da gerçekten bugünün bize hediyelerinden.
Bu arada ben çok ön yargılıydım çiğ balığa karşı. Cenk'in ısrarına dayanamayarak işte 2-3 parça aldım. Hakikaten pişmiş halinden çok daha lezzetli. Kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Benim bütün fabrika ayarlarımı bozdu Cenk.
Daha dur, ben neler yapacağım sana.
Kokoreç yemezdim, yiyorum. Çiğ asla hiçbir şey yemezdim, yiyorum.
Daha ben sana dur dur dur, daha yeni başladık.
<laughs> Bütün fabrika ayarlarım gitti yani.
Daha yeni başladık.
<laughs> Daha yeni başladık.
Evet.
<laughs> Korkuyorum ya bundan sonrası için.
O zaman bu akşamı böyle sonlandıralım.
Sonlandıralım. Evet.
Yarın sabah Kaş yolunda bakalım bizi.
Evet. Abone olmayı unutmayın dostlar.
Evet, bizi takip edin, abone olun.
<laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın.
Gerçi o da çok gerçekten keyifli oluyor yani hakikaten.
Evet, evet.
Geçen sene aşağı yukarı bu zamanlarda ilk bölümleri çektiğimizde benim hatırlıyorum. Biz kimiz işte videosunda bizim şu an hiç abonemiz yok. İşte bir boşluğa konuşuyormuşuz gibi hissediyorduk ama onu da işte ifade etmeye çalışmıştım yani hakikaten işte boşluğa konuşuyoruz, işte bizi takip ederseniz seviniriz vesaire diyorduk.
Evet.
Ama gerçekten her koyda, her limanda, her şeyde,
Evet. Yani bize de çok büyük sürpriz oluyor böyle tanıdık çıkınca.
barınakta, evet barınakta insanların bizi tanıması, sohbet etmesi gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Çok farklı bir duygu yani. O duyguyu yaşıyoruz.
Evet, evet. <laughs> Şaşırıyoruz yani genelde.
Evet, şaşırıyoruz, şaşırıyoruz ama gerçekten çok süper bir şey duygu.
Şaşırıyoruz.
O yüzden bugün bizi eğer seyrediyorsanız, genelde de biliyoruz televizyondan seyrediyorsunuz, abone <laughs> olmuyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bir kere de telefondan açıp abone olun, zile bir basın. Biz de arttıkça sayı böyle mutlu oluyoruz. Diyoruz ki daha fazla insana ulaşıyoruz.
Bu heveslendiriyor bizi.
Bizi gerçekten heveslendiriyor, motive ediyor. Bizim daha fazla kaliteli anı oluşturmamız için bir vesile oluyor. Bizden Kalkan'dan bu akşamdan bu kadar.
Evet. Macera devam ediyor.
Görüşmek üzere. Evet, devam ediyor.
<laughs>
I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away.